Cumhuriyet Gazetesi Köşe Yazarları Podcast yayını başlıyor.
Erol Manisalı ve Gergedanlaşamayanlar. Emre Kongar, 12 Ağustos 2025. Pazar günkü yazımı Ionesco'nun Gergedan oyununun sonundaki bir isyan haykırışı ile bitirmemden sonra birçok okurum bu oyunun özetini yazmamı istedi. Oyunu özetlemeden önce büyük iktisatçı düşünür Profesör Doktor Erol Manisalı Hoca'nın 8 yıl önce yazdığı 12 Aralık 2017 tarihli bir yazısına gönderme yapacağım. Çünkü bu yazısı, özellikle de son bölümü çok etkileyiciydi. Türkiye içinde ve yaşadığımız coğrafyada FETÖ, IŞİD, PKK, YPG ve diğer dinci örgütler yüzünden toplumların yaşadıkları ve yaşattıkları ortam, Hitler işgali altındaki Avrupa gergedanlaşmasından ne kadar farklı ki? Ölüm, şiddet ve baskı yarış halinde. Toplumlar topluluk, sürü haline dönüşmüşler. Sürü olunca da gergedanlaşmak alışılan, kabul edilen, olağan sayılan hale geliyor. Sarrafla ilişkisi olan güruha bir bakın, gergedanları görürsünüz. Hukuk dışılık, baskı, şiddet, kadın erkek eşitsizliği, uygarlıktan ve çağdaşlıktan kopuş, radikal dinci örgütleri ve inancı istismar eden emperyalizmin ve dahili uşaklarının gergedanlaştırdığı topluluklar, kalabalıklar, aynen Hitler Avrupa'sındaki gergedan sürüleri gibi. Geçen yaz tatil yaparken bir dağın yamacında, bir zeytin ağacının altında ülkedeki gergedanlaşmaktan nasıl korktuğumu karalamaya çalıştım. Aynen bana, 1987 yılında, 1933'te gergedanlaşmaktan korktuğu için Atatürk Türkiye'sine sığınan Profesör Fritz Neumark'ın dediği gibi. Erol Bey, Hitler Almanya'sında birçok arkadaşım Hitlerleşmeye, gergedanlaşmaya başlamışlardı. Onlardan biri olmamak için Türkiye'ye sığındım. Zeytinin gölgesinde bunları düşündüm ve inatla gergedanlaşmaya karşı koymaktan başka yol olmadığına inandım. Her şeyin aynı zamanda hiçbir şey olduğunu düşünerek Gergedanlaşmak kitabımı yazdım. Sanatta, kültürde, ekonomide ve siyasette gergedanlaşmak bir bütündür. Birleşik kaplar misali birbirlerine dışsallıklar sağlarlar. Sanatçıların, siyasetçilerin, iş adamlarının, güvenlikçilerin birçoğu da gergedanlaşmaya başlarlar. Her şeyin, hiçbir şey haline dönüştüğü bir ortamdır bu, ortalığı gergedan sürüleri kaplamıştır artık. Atatürk devrimleri ve Türkiye'si, ülkemizin Hitler Avrupa'sı gibi gergedanlaşmasına karşı bir direnişti. Ya toplum olacağız ya da gergedan sürüleri misali topluluk ve kalabalık olup birbirimize saldırmayı sürdüreceğiz. Herkes aynaya bakıp şu soruyu sormalı. Acaba ben de gergedanlaşmaya mı başladım? Ionesco'nun oyununa gelince bu oyun, iyi kalpli ve ayyaş bir Fransız olan Berenger'in, çevresindeki bütün arkadaşları ve en sonunda sevgilisi veya eşi de gergedanlaşırken yaşadığı trajediyi ve bu gergedanlaşma sürecini anlatır.
Birinci perde, insanların gergedanlaşma süreci hakkındaki tartışmalarıyla geçer. Gergedanların saldırılarını gören kimileri böyle bir sürece inanmamakta, kimileri de kendilerinin böyle bir sürece destek verecek kadar aptal olmadıklarını iddia etmektedirler. İkinci perdede Berenger'in yakın çevresindeki arkadaşlarının dönüşümleri anlatılır. Üçüncü perdede izleyici artık Berenger'in kişisel trajedisine tanık olur. Bütün arkadaşları ve sevgilisi veya eşi tarafından da terk edilen Berenger mahkum olduğu yalnızlık içinde kendi varlığını da sorgulamaya başlar ama bir türlü gergedanlaşamaz ve sonunda perde onun şu isyan haykırışıyla kapanır. İnsanım ben. İnsan kalacağım, tek başıma olsam bile direneceğim. Sevgili Erol, seninle baston alışverişi yapamadık ama. Seni ve düşüncelerini asla unutmadım. Zamanın ve mekanın sonsuzluğundaki hiçlikte, yazılarımızla ve kitaplarımızla buluştuk. Yalnız değilsin. Yalnız değilim. Yalnız değiliz.
Cumhuriyet Gazetesi Köşe Yazarları Podcast yayını sona erdi. Tüm köşe yazarlarımızın yazılarını Cumhuriyet.com.tr'den ve gazetemizden okuyabilirsiniz. 100 yıldır olduğu gibi her gün Cumhuriyet Gazetesi sizlerle. Yarın görüşmek üzere.